Buyurunuz efendim, sizi konuşmanıza ve baş başa bırakmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Burada olmak bizim için çok kıymetli. Ben bugün bir 10 dakika içerisinde hızlıca hem Huawei Türkiye olarak biz son zamanlarda neler yapıyoruz hem de dijitali çok konuştuğumuz bu süreç içerisinde Huawei'nin dijitale globalde ve Türkiye'de katkıları neler, biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Dijitali zaten çok uzun süredir aslında konuşuyoruz. Yani dijitalleşmeyi değil de daha çok artık zaten dijitalleşmiş dünyanın değiştirdiği rekabet ortamını ve bu rekabet ortamında nasıl üretken olabileceğimizi, nasıl rekabeti yakalayabileceğimizi konuşmamız gereken bir dönemdeyiz. Dijital her şeyi hızlandırdı. En çok da rekabeti hızlandırdı. Daha önce hani finanstan örnek vereceğim. Bir bankaya rakip olabilmek için çok ciddi yatırımlar, kapitaller gerekirken bugün dijital bankacılık sayesinde çok daha eskiye nazaran daha az yatırımlarla rekabet oluşabiliyor. Biz şu an dijital kanalları olmayan bir bankadan <clears throat> bahsedemiyoruz. Ama tercihlerimizi dijital kanalların, dijital servislerin olgunluğuna, iyiliğine göre çok hızlı değişim sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla dijitaldeki rekabete ayak uydurmak bizim açımızdan çok önemli. Huawei olarak bu işin neresindeyiz? Huawei aslında kendini dünyanın önde gelen altyapı ve kullanıcı teknolojileri çözümleri firması olarak tanımlıyor. Hepimiz de aslında böyle biliyoruz ama bunun ötesi var Huawei'de. Biz dijitali her eve, her insana ve her enterprise'a getirmekle ilgili bir görev edindik kendimize. Bunu da 170'ten fazla ülkede, yarısından fazlası R&D çalışanı olan 207 bin çalışanımızla ve dünyanın R&D en çok yatırım yapan dördüncü firması olarak gerçekleştirmek istiyoruz. Bunu daha Türkiye'ye indirgersek, Türkiye'de neler yapmak istiyoruz? Birincisi, geçtiğimiz senenin başında Türkiye'ye ilk cloud veri merkezini açan hyperscale bulut tedarikçisi olarak Huawei Türkiye'ye veri merkezini açtı. Bu büyük teknoloji firmalarının Türkiye'ye yaptıkları en büyük ikinci yatırım.
Çünkü Türkiye'ye yapılan en büyük birinci yatırım da yine Huawei'nin araştırma geliştirme merkezine oldu. Yine Huawei'nin Türkiye'de binden fazla çalışanı olan bir R&D merkezine de sahip. Bu R&D merkezinde yaklaşık 10 yıldan fazla süredir Türkiye'de. Dolayısıyla biz bulut bilişim yeteneklerimiz ve araştırma geliştirme yeteneklerimiz olarak Türkiye'deyiz. Türkiye'de neler yapmak istiyoruz bu yeteneklerimizle? Birincisi dediğimiz gibi yeniliği her yere getirebilmek. Bu aslında Huawei sadece Türkiye'de olan değil, globalde de çok önemsediği bir strateji. Huawei'nin çalışanlarının az önce bahsettiğim yarıdan fazlası R&D çalışanı ve dünyanın en çok R&D yatırımı yapan dördüncü firması. Bugüne kadar yaptığımız R&D yatırımları trilyon dolara ulaşmak üzere. Huawei her sene gelirinin %20'den fazlasını R&D'ye harcar. Geçen seneki harcamalarımız %25 civarı oldu. Ben birçok müşterilerimizle buluşmalarımızda, sohbetlerimizde şu mesajı alıyorum. Huawei aslında çok kısa sürede çok yol almış bir firma olarak gözüküyor. Bunun en büyük sebebi aslında bir R&D firması olması. Yani çalışanlarımıza da sorduğunuzda çoğu firmamızı ve kendisi bir R&D firmasının çalışanı olarak tanıtacaktır. Dolayısıyla amacımız dijital dünyanın sorunlarını dinleyip bunları hızlı bir çözümle adresleyebilmek aslında. Bu alanda Türkiye'de olan bulut bilişimde katmak istediğimiz, sektöre katabileceğimiz avantajlar neler? Birisi Cloud Native dönüşüm. Yani dijital dünyada panel sırasında da time to market'in ne kadar önemli olduğunu aslında birkaç kez bahsedildi. Bu önceden time to market belki haftalar, aylar mertebesindeyken bugün günler mertebesinde, belki saatler mertebesinde bir çeviklik de olması gerekiyor. Burada da bulut bilişim teknolojileri ve bulut bilişim teknolojilerini kendi teknoloji üretim merkezimize ne kadar aktardığımız çok önemli bir yer kaplıyor. İkinci alanı veri. Veri Huawei için her zaman, sadece Huawei için değil, yani Huawei için çok önemli olmasının bir sebebi var. Aslında dijital dünyada ürettiğimiz her şeyi veri odaklı üretiyoruz. Yapay zeka mekanizmalarını biraz sonra ben de bahsediyor olacağım. Çoğunu veriyle besliyoruz. Dolayısıyla veri Veriyi ne kadar aktif işlediğimiz çok önemli. Belki hani çoğumuz için yeni gelecektir. Mesela Huawei GaussDB adını verdiği transactional, işlemsel ya da veri analitiği yapabilen ya da dağıtık yapıda memory içi, hafıza içi veri tabanı da dahil olmak üzere hizmet sunabildiği bir veri tabanı çözümü var. Ve bu veri tabanı şu an bizim bulut veri merkezimizde aktif bir şekilde çalışıyor. Bunun en büyük önemi bir alternatif üretebiliyor olmak. Son zamanlarda alternatifi nispeten zayıf gözüken bir firmanın lisanslama modeliyle ilgili sektörde bir aktif konu var. Biz oraya da bir alternatif ürettik. GaussDB ile de belki bunun ikinci bir alanı olan veri alanında bir alternatif üretmiş durumdayız. Bunun dışında yine bunun bilişimde getirdiğimiz şey işte sanal insanlar, bunu sanal asistanlar gibi hani birçok uygulama içerisinde bulabiliyoruz ama bizim sanal insan modelimizin en büyük fark yarattığı şeylerden bir tanesi %95 dudak senkronizasyonu sağlayabiliyor olması. 100 binden fazla veriyle eğitilmiş bir modelimiz var ve bunu dünya üzerinde çok fazla yerde kullandığımız uygulama alanı da var. Bu Pangu sanal insan modeli Huawei'nin Türkiye'deki veri merkezi içerisinde aktif bir şekilde kullanılabiliyor. Yani dolayısıyla sanal asistan uygulamaları için ya da sanal insan uygulamaları için aslında dünyaları tekrardan yaratmaya gerek yok. Uzaktaki bir public cloud'un veri besleyip sonucunu almaya gerek yok. Lokalde yaklaşık 25 milisaniyenin altında bir tepki süresiyle bu hizmeti alabileceğiniz, verinizi Türkiye'de olacak şekilde koyup eğitebildiğiniz bir yapı bizim şu an Türkiye'deki veri merkezimizde var. Uygulama sadece bu kadar değil. Bu bizim Pangu Model 3.0 dediğimiz 3 seviyede modelleme yapabiliyor. Bir tanesi bizim Foundation Model dediğimiz genel yapay zeka servisleri. Bunun üstünde endüstri spesifik oluşturduğumuz çözümler. Endüstri spesifik oluşturduğumuz çözümler açısından Huawei'in yine bence özel bir yeri var. Çünkü hepimiz biliyoruz Asya'daki gelişmeleri. Çin'in bu dijital dünya içerisinde ekonomisinin geldiği yeri. Burada bizim çok fazla volümlü, çok fazla use case diyeceğim modellerimiz, şeylerimiz var.
Mesela az önce finans alanında bahsettik. Birçok yapay zeka uygulaması var. Dünyanın en büyük 10 bankasının 6 tanesi Çin'de. Ve bu modelleri çalıştırıyorlar. Oradan çok fazla uygulama ihracatı yapabiliriz. Bunun üstünde de tabii ki senaryo spesifik, daha derinleştiğimiz, her bir sektörün içerisindeki alanı modelleyebildiğimiz çözümlerimiz var. Bu işin bir bacağı Huawei'in dijitale şöyle bir farklı bakışı daha var. Az önce bahsettiğim 207 bin çalışanı, %50'si R&D çalışanı. Huawei R&D çalışmalarını eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyor. Yani biz dijital dönüşüm derken altyapı yatırımlarını bırakmadık. Uç kullanıcı çözümlerini bırakmadık. Altyapı işte bu veri depolama olabilir, kolaborasyon ürünleri olabilir, iletişim cihazları olabilir. O alandaki inovasyonumuza ve R&D yatırımlarımıza da ciddi anlamda yatırım yapmaya devam ediyoruz. Çünkü bu ikisinin birlikte çalışabileceğini düşünüyoruz. Sizde de yerelde bir yapay zekayı destekleyecek mesela yeni veri depolama çözümümüzü yakın bir zamanda tanıtmış olduk. Huawei 5G'nin mucitlerinden, 5G'yi ilk devreye alan firmalardan bir tanesi. Yine iletişim alanında Wi-Fi 7, dünyanın ilk Wi-Fi 7 satılabilen market çıkış Wi-Fi 7 çözümüyle de destekliyoruz. Bu da özellikle dijital alanda ürettiklerinizi daha hızlı iletişim ve daha etkin iletişimle aslında daha kullanmanızı sağlıyoruz. Toparlıyorum son cümle. Bunların hepsinin yanında bizim çok önemsediğimiz bir şey var. Bahsettiğim gibi bizim bulut bilişim çözümümüz artık Türkiye'de. Ama veri merkezimizin yanında olmasının yanı sıra çok önemli bir özelliğimiz var. R&D merkezinde Huawei Cloud'un seviye 3 desteği Türkiye'den veriliyor. Bu şu demek, en üst seviyede bu ürünleri bilen, geliştiren insanlar Türk mühendisler. Dolayısıyla destek, burada beraber fikir geliştirme anlamında da müşterilerimizle çok daha yakın çalışabileceğimizi düşünüyoruz deyip teşekkür ediyorum.
Alayım sizi lütfen. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Fatih Akgül'e.